Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorularımızda ise biraz daha zor sorularla sizi muhatap etmeye çalışacağım. Önceki çözdüklerimize göre. Ama ne kadar zor olursa olsun yolunu bildikten sonra hepsi kolay olacak. Peki böyle bir ifadede ne yapmalıyım? Buradan buradan değil, en yukarıdan dikkat edin arkadaşlar. İşleme en yukarıdan ne yapıyorum? Başlıyorum. 1 artı 1 bölü 2'nin ne olduğunu düşünüyoruz. Hemen 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2'dir hocam diyoruz. Kalem yazarsa tabii. Peki burası 3 bölü 2'ymiş ve yeniden yazıyoruz. 1 artı, dikkat edin. Yukarısı 3 bölü 2 gelmişti. Aşağısı 2. Onun altında ise ne var? 2 var hocam. Şimdi şuraya geldim. Burada bir bölme işlemi var. Birinci kesir aynen alınır. İkinci kesir ise ters çevrilir çarpılır. İkinci kesir şu. 2. Ters çevirirsem 1 bölü 2 olur. O halde 3 kere 1 3. Aşağıların çarpımı da kaç gelecek? 4. O halde burayı da bulduk hocam. Harika. 1 artı, burayı ne bulmuştuk? 3 bölü 4. Aşağısında ne var? 2. Hemen yukarıya hallediyorum. 4 kere 1 4. 3 daha 7. Hocam yukarısı 7 bölü 4. Aşağısı ise 2. Ne yapmalıyız? Birinciyi aynen alıp ikinciyi ters çevirip çarpmalıyız. 7 bölü 4'ü aynen aldım. İkinci de 2'yi de altında 1 var. Ters çevirirsem 1 bölü 2 olur. Demek ki cevabımız kaç olmalı? 7 bölü 8 olmalı arkadaşlar. 7 bölü 8 dedik. Şimdiki sorumuzda ise arkadaşlar şurada güzel bir sadeleştirme var. Öncelikle bu sadeleştirmeyi ne yapmanız? Yapmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yaparız hocam? Şöyle düşünelim. Bakın ikisi de şu iki arkadaş da 11'e bölünür. Şu aşağı kısmını silelim. Her ikisi de 11'e bölünürse burada ne kalır? 1. Burada ne kalır hocam? 5. Şimdi şu arkadaş 3'e bölünür 1. Şu arkadaş 3'e bölünür 3. Demek ki yukarıların çarpımı 1. Aşağıların çarpımı da kaç gelecek? 15. Yan tarafında 2 var, eksi. Şimdi parantezin içine odaklanıyorsunuz. 15 kere 2'den 30. Birini çıkarttınız 29 bölü 15. Harika hocam, burayı bulduk. Kural neydi? Bölmede kural. Birinciyi aynen al. Aldım. İkinciyi ters çevir çarp. Yani 2 bölü 1. Sadeleşecek herhangi bir argüman olmadığına göre 29'da 2'yi çarpıyorum hocam. 58. Aşağıları çarpıyorum 15. 58 bölü 15 burası, yan tarafında eksi 1 var. <clears throat> Hemen altına 1 yazdım. Payda eşitliyorum. Aynen öyle. Evet. 15 ile burayı da 1 ile arkadaşlar. Dizayn edecek olursak 1 kere 58 58. 15 kere 1 15. 58 eksi 15 bölü 15. Yani cevabımız kaç olmalıydı? 43 bölü 15 olmalıydı. Bir diğer sorumuza geçelim. Hiç hızımızı kesmeyelim. Baktığınız üzere cidden güzel bir soruyla muhatabız. Şimdi önce şu yukarıyı yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Bakın ben yerinizde olsam önce burayı yaparım. Sonra şurayı yaparım. Bunlar birbirinden bağımsız bölümler. Bunları hesaplayalım. 3 kere 1 3. 1 çıkarttım. 2 bölü 3. Altında ne var hocam? 4. Kural neydi? İşlemin, bak işlem burası. Hizasındaki büyük bölüm çizgisi. Yukarısı birinci kesir. Aşağısı ikinci kesir. Yukarıyı aynen aldım. Aşağıda 4 bölü 1'dir. Ters çevirirsem 1 bölü 4 diye yazdım. Bakın 2'ye bölünür 1, 2'ye bölünür 2. Yukarıların çarpımı 1, aşağıların çarpımı 6. Şu gördüğünüz ifadeyi buldunuz. Kaç buldunuz? 1 bölü 6. Önünde ne var öğretmenim? 2. O halde ben burayı 2 eksi 1 bölü 6 diye mi düşüneceğim? Evet, öyle düşüneceksiniz. 6 kere 2 12. Birini çıkartırsanız tam 11 bölü 6 geldi. Kesrin yukarısını buldunuz dostlarım. Aşağısına bakıyorsunuz şimdi. 3 kere 1 3. 1 çıkartırsam kaç olmalı öğretmenim? 2 bölü 3. Şimdi yeniden yazıyorum. 2 başta var. Artı. Yukarısı ne gelmişti? 11 bölü 6. Aşağısı ne geldi? 2 bölü 3. Kural neydi? Birinciyi aynen al. 11 bölü 6. Şuraya dokunmuyorum. 11 bölü 6. İkinciyi ters çevir çarp. İkinci de 3 bölü 2. Bakın 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 2. Düzenleyecek olursam yukarısı 11, aşağısı da 4 geldi. Şimdi her şeyi toparlayıp temizce yazıyoruz. Diyoruz ki hocam 2 artı, bakın arası artı, buranın tamamı da kaç gelmişti? 11 bölü 4. 11 bölü 4'ü yazdık. 4 kere 2 8. 11 daha 19 bölü 4 geldi. Şimdi güzel kardeşim, burası birazcık böyle kafanızı karıştırmış olabilir. Lütfen beni durdurun. Sonra geriye doğru çekin. Burayı bir kere daha çözün. Lütfen bir kere daha izleyin ve kendiniz çözün. Eğer kendiniz çözebiliyorsanız zaten mesele kalmamış demektir. Ben sorularıma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi işlem sırası bize öncelikle neyi anlatıyordu? Parantez için. O zaman önce neyi hesaplayacağız? Parantez için. Hemen bakıyorum kardeşim. Şurasını hesaplıyorum. Bak 5 kere 1 5. 2 çıkarttım. Hocam bu parantez 3 bölü 5. Çok güzel. 3 kere 1 3. 2 ekledim 5. Hocam burası da 5 bölü 3. Dikkat ederseniz hırt vırt zırt pırt gitti. Hocam 1 yukarıda 1 aşağıda 1 kaldı. Yukarısı 1. Aşağıya geldik. Hemen şu grubu yapıyoruz. 2 kere 1 2. 1 çıkartırsam 1 bölü 2. Bölü dedim. Bakın işlemi acele ettirmiyorum. 10 kere 1 10. 1 daha, evet harikasınız. 11 bölü 10. Bölmenin kuralı ne söylüyordu size dostlarım? Birinciyi aynen al. Aferin size, harikasınız. İkinciyi ters çevir çarp 10 bölü 11. Öğretmenim bak 2'ye bölünür 1, 2'ye bölünür 5. O zaman yukarıların çarpımı 5, aşağıların çarpımı 11.
Demek ki elimizdeki kesirde pay kısmımız 1, payda kısmımız da 5 bölü 11 geldi. Size bir güzellik sunayım arkadaşlar. 1 bölü A bölü B varsa bu aşağıdakini ters çevirin anlamına geliyor. Yani B bölü A'dır. Aslında yine birinciyi aynen al, ikinciyi ters çevir çarp kuralından geliyor. O zaman burası bizim için kaç olmalı? 11 bölü 5 olarak kayda geçmeliydi. Hemen devam edelim bir başka sorumuzla. Yine böyle benzer bir soru çözmüştük, hatırlıyorsunuz. Orada artı vardı. Buraya eksiler konmuş. Hemen önce ne yapacağız? Şu grubu bir halledeceğiz. Ondan sonra bakın başka bir renk alıyorum. Ondan sonra hocam şu grubu halledeceğiz. Ondan sonra bakın başka bir renk alıyorum. Hocam o zaman şurayı halledeceğiz. İşte adım adım işlemlerinizi ne yapmalı? Yapmalısınız dostlarım. Kalemimizin karakterini birazcık inceltelim. Hemen şurayı yapıyorum. 2 kere 1, 2. 1 daha 3. Demek ki hocam yukarısı 3, aşağısı 2. Bölü diyoruz. Şimdi kırmızı gruba geçtik. Aşağısında 2 var. Kural neydi? Birinciyi aynen al. Hocam 3 bölü 2. İkinciyi ters çevir çarp. Bunun altında 1 vardı. 1 bölü 2. O zaman cevabımız kaç etti? 3 bölü 4. O halde şu yeşil gruba geçtik. 1 eksi kırmızının tamamı kaç gelmişti dostlarım? 3 bölü 4 gelmişti hocam. 4 kere 1 4. 3'ünü çıkarttım. 1 bölü 4. Hocam kesrin yukarısı 1 bölü 4. Şimdi karışmasın artık, yeniden yazalım. 2 eksi yukarısı 1 bölü 4. Aşağısı ise kaç? 3. Kural neydi arkadaşlarım? Birinciyi aynen al. Şu gruptayım şu an. Birinciyi aynen al. 1 bölü 4. İkinciyi ters çevir çarp. 1 bölü 3. Ne geldi öğretmenim? 1 bölü 12. O halde burası 2. Eksi burası da 1 bölü 12. 12 kere 2 24. 1 çıkartırsam 23 bölü takıldık. Hemen 23 bölü 12 neyimiz olacak? Cevabımız olacaktı. Bir soru daha çözeceğiz. Sonra yeni nesil sorulara da geçeceğiz. Acaba yeni nesil sorularda rasyonel ifadeler nasıl sorulmuş? Sonra ondalık kesirler, yolumuz devam ediyor. Hadi bakalım göreyim sizi. Önce yukarıyı yapıyoruz. Ne yapıyorsun? Hocam yukarıyı yapıyorum. Yap o zaman. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. 3 kere 1 3. 2 daha. 5 bölü 3. Oo, bak burada ne var? Bölme var. O zaman önce onu yapacaksın. Sakin, sakin. Birinciyi aynen al. 2 bölü 5. İkinciyi ters çevir çarp. 5 bölü 4. Hocam 5'ler birbirini götürürse burası 2 bölü 4 kalır. Hatta sadeleştirirsem hocam 1 bölü 2 olur. Hemen yazalım. Yukarısı ne geldi? 5 bölü 3. Aşağısı Şu grubunuz 1 bölü 2. Yan tarafta ise 1 bölü 3 geldi. Hemen payda eşitliyorsunuz 3 ile 2 ile hocam. Düzenleyecek olursanız yukarısı aynen yazılıyor. Oraya yapacak hiçbir şeyimiz yok. Aşağı geldik hocam bak. 3 kere 1 3. 2 kere 1 2. Aşağısı da kaç? 6. Hemen birinciyi aynen al. 5 bölü 3 yukarıyı yazdım. İkinci bakın 5 bölü 6 ters çevirirsem ne olur? 6 bölü 5. Zırt pırt hop gitti. 6 bölü 3 kaldı. 6 bölü 3 kaçtır hocam demeye lüzum yok. 6 bölü 3 kaçtır? 2'dir değerli dostlarım. Peki bir soru daha çözelim mi? Hep aynı şeyleri çözeceğiz farkındaysanız arkadaşlar. Farklı olan bir şey yok. Ben birazcık farklı olan sorulara doğru gitmek istiyorum. Mesela buraya baktığınızda dikkat eder misiniz? 3, 2, 4, 5. Hocam bunları ben eşitleyebilirim. Kaçta eşitlersin? Hocam işte şu ikisini yaparım, sonra şu ikisini yaparım, sonra onları yaparım. Hadi öyle yapalım. Peki. Burayı 2 ile, burayı da 3 ile. Hocam burayı 5 ile, burayı da 4 ile. Yani böyle yaptığımızı düşünelim. Olmaz mı? Olur. 2 kere 1 2, eksi 3 kere 1 3 bölü 6. Yani eksi 1 bölü 6. Aldık koyduk. Yan tarafa geldik. 5 kere 1 5, eksi 4 kere 1 4 bölü 20. Yani yan tarafta 1 bölü 20. Aralarında ne var hocam? Artı. Hocam burayı kaçla eşitlersiniz? 6, 20, 60'da eşitlenir hocam. Evet. O zaman burayı 10'la, burayı da 3 ile eşitleyecek olursanız şöyle düzenlediniz. 10 kere 1 eksi 10 bölü 60 bölü 60'ı yazdık. Artı 3 kere 1 3. Yani düzenleyecek olursak şurası aslında eksi 7 bölü 60'mış. Çarpı neyim var? 60'ım. 60'lar birbirini götürürse cevap nedir? Eksi 7. Peki bunu böyle yapmak istemeseydiniz ne yapabilirdiniz? Şunu yapabilirdiniz arkadaşlar. 60 ile hem bunu, hem bunu, hem bunu, hem de bunu. Hepsini tek tek çarpabilirdiniz. Bak 60 çarpı 1 bölü 3 eksi 60 çarpı 1 bölü 2 artı 60 çarpı 1 bölü 4 yan tarafına da eksi 60 çarpı 1 bölü 5 yazabilirdiniz. Bizim için bir sıkıntı yok. 60 bölü 3 20, 60 bölü 2 30, 60 bölü 4 15, 60 bölü 5 12. Aralarındaki işaretleri koyardınız. Yine size gelecek olan cevap eksi 7 olacaktı. Yani yolunuz farklı farklı olabilir ama amacımız sorunun doğru cevabını öğrenmek. Amacımız öğrenerek yapmak, ezberleyerek değil. Ezberleyerek bu iş olmaz. Öyle yapanlara da aldanmayın. O an sizi kurtarır gibi görünür ama gene getirir çamurun dibine batırır. Peki bir diğer videomuzda bu işi biraz daha artıracağız. Yeni nesil sorulara ekleyeceğiz bunların üzerine ve işimize devam edeceğiz. Sevgiyle kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın.